İlim kapısında verdim yılları, dinledim hak diyen alim kulları. Sordum dosta giden bütün yolları, yakın yok dediler secdeden gayrı. Sordum dosta giden bütün yolları, yakın yok dediler secdeden gayrı. Baktım ay yıldızlar kalmaz zikirden, var mı dedim sizde şirkden enkirden. Dile geldi bütün kainat birden, bizde yok dediler secdeden gayrı. Dile geldi bütün kainat birden, bizde yok dediler secdeden gayrı. Gördüm ki insanın iki düşmanı, biri kendi nefsi, biri şeytanı. Dedim kuşansam mı kılıç kalkanı, silah yok dediler secdeden gayrı. Dedim kuşansam mı kılıç kalkanı, silah yok dediler secdeden gayrı. Yaklaştım süslü bir mermer kabire, belli ki zenginmiş dönmüş fakire. Fidye var mı dedim münker nekire, medet yok dediler secdeden gayrı. Fidye var mı dedim münker nekire, medet yok dediler secdeden gayrı. Evet. Selamun Aleyküm. Hayırlı iftarlar diliyorum kıymetli kardeşlerim. Ramazanımızın son 10 gününe ulaştık. Hamdolsun, şükürler olsun. Bizleri Ramazan'a kavuşturan ve Ramazan'ın son 10 güne de kavuşturan Rabbime şükürler olsun, hamdolsun diyoruz. Evet kıymetli dostlar, güzel bir eser Secdeden Gayrı.
Cengiz Numanoğlu eserin sahibi, söz ona ait, çok güzel yazmış Cengiz abimiz. Allah razı olsun ondan. Sanatçı kardeşimiz de Adem kardeşimiz seslendirmiş. Ondan da Allah razı olsun. Evet, Allah şu eseri bir daha şöyle bir gözden geçirmek gerekirse, baktım ay yıldızlar kalmaz zikirden, var mı dedim sizde şirk denen kirden. Dile geldi bütün kainat birden, bizde yok dediler secdeden gayrı. Ya gerçekten çok güzel yazmış. Maşallah, Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. Okumak istedim, içimden geldi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada Adem kardeşimiz de çok güzel yorumlamış. Allah ondan da razı olsun. Evet, Peygamber Efendimiz iftar vaktiyle alakalı bir duası var. Onu ben sizle paylaşmak istiyorum. Yayınımızın bu akışında, programımızın bugününde. Peygamber Efendimiz böyle dua ederdi. Allahümme leke sumtu ve ala rizkike eftartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. Ebu Davud'da geçiyor bu hadis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftar ederken ellerini açarak şöyle dua ederdi. Allahümme leke sumtu ve ala rizkike eftartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. İnşallah oruçlarımızı Rabbim kabul buyursun. Allah'ım oruçlarımızı, hasenetlerimizi, hayır ve hasenetlerimizi, fitre ve zekatlarımızı huzurun dergahında kabul ve makbul eyle. Peygamber Efendimiz iftar edeceği zaman yiyecek, özel yiyecekler aramaz, yemek ayrımı yapmaz, sofrada ne bulursa onunla iftar ederdi. Evet kıymetli dostlar, burası çok önemli bir nokta. Bugünkü biz insanlarımıza duyurulur. Biz ümmete duyurulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftar edeceği zaman özel yiyecekler aramaz, yemek ayrımı yapmaz, sofrada ne bulursa onunla iftar ederdi. Evet. Benim düşündüğüm gibi siz de muhakkak düşünüyorsunuzdur. Bizlerin çok çeşitli olan bir dünyada maalesef ne aklı selim ne kalbi selim olan bir ruh içerisindeyiz. Maalesef çok nimetlerin olduğu bir dünyadayız ama az şükredenlerin olduğu bir dünyadayız maalesef.
Gerçekten yazık. Bu çok önemli bir durum, çok önemli bir kelime. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize vermiş olduğu çok önemli bir mesaj. Onun iftar sonrası lüks ve israftan uzak, son derece sade idi. Onun iftar sofrası lüks, onun iftar sonrası lüks ve israftan uzak, son derece sade idi. Medine'de Efendimizin yanında büyüyen Enes bin Malik radıyallahu anh, Resulullah'ın iftarını şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmadan önce birkaç taze hurma ile, eğer yoksa kuru hurma ile iftar ederdi. O da yoksa birkaç yudum suyla orucunu açardı. Peygamberimiz Allah rızasını kazanmak için oruç tutar, onun rızkıyla iftar eder, iftar ederken de ellerini açarak şöyle dua ederdi. Allahümme leke sumtu ve ala rizkike eftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. Allah Resulü her oruçlunun iftarını açtığında reddedilmeyen bir duası vardır diyerek müminlere bu sevinç ve bağışlanma vaktinde dua etmelerini öğütlemiştir. Bu hadisi Peygamberimizden nakleden sahabe Abdullah bin Amr radıyallahu anh iftar vaktinde Allah'ım senden her şeyi kuşatan rahmetin ile beni bağışlamanı dilerim diyerek dua ettiği bilinmektedir. Sallallahu aleyhi ve sellemin hadisiyle sizleri yayınımızı sonlandırıyoruz. Bizlere dua edin inşallah. Allah'ım sizleri her türlü kötülüklerden, sıkıntıdan korusun. Yaptığımız ibadetlerimizi makbul eylesin. Rabbime emanet olun. Bizlere de dua etmekten vazgeçmeyin inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm efendim.